Ne haber işte? Harika, ben de kalın dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir obby oyunundayız arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrardan bir obby oyunu oynuyoruz. Ve Provan'la ile birlikte zindana düştük arkadaşlar. Provan'da ne yapacağız? Dostum kötü kral bizi kaçırdı arkadaşlar. Zindandayız, ne yapacağız dostum? Çürüyeceğiz mi? Hayır, çürümeyeceğiz. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Arkadaşlar kötü kralın zindanındayız. Bu iskelete dönüşmek istemiyorum. Bunun gibi olmak istemiyorum. Buradan kaçmanın bir yolunu bulacağız ve bir obby oynuyoruz. Ben Max diyor, buradan kaçın ve kralın hazinesini de ele geçirin diyor. Buradaki bir tane çocuk. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Umarım beğenmeyi unutmazsınız. Oo, neredeyiz biz? Dostum kralın hazinesini bulacağız dostum. Aynen, diyor ki bak burada diyor büyük bir slide var diyor. Pembe olana inebilirsiniz. Güvenli diyor orası. Galiba gene madenden gideceğiz ya. Gene madenden kaçıyoruz. Allah, düştük arkadaşlar. Kayıyor bu. Dostum bu nasıl bir şey ya? <laughs> Acayip. Arkadaşlar bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Allah, lavlar var. Romanda lavlar var. Dostum gır gır geri geldi. Aynen. Allah'ım bütün kafamı her yere çarptım abi. Bu nasıl bir kaçıştır ya? Dostum kafam kırıldı dostum. <laughs> Hemen döne döne gidiyorum. Şimdi bir deliğe doğru gideceğiz galiba. Hem kaçacağız hem kralın hazinesini çalacağız arkadaşlar. Bu yeni bir zindan oyunu. Bakalım nasıl yeni çıkmış. Göreceğiz şimdi. Çakıldık mı? Ölmedik Allah'a çok şükür. Şimdi bir yere doğru geldik. Abi yazmış. Bismillah, o neydi öyle? Gel panda, buradan devam ediyoruz. Takipçimiz de oyunda. Dostum hadi hemen kaçalım. Gel. Checkpoint'imizi alalım. Tepeye doğru çıkacağız. Aşağıda gene lavlar var. Artık lavlara düşersek ne olur tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. Gene bugün coşuyorum. Heron Poppy yine coşuyor. Dostum azıcık yavaş yavaş prolaşma. Gel kapıdan geçiyoruz. Allah. Nereye geldik? Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Su basmış burayı. Dikkatli olun. Kral bütün her yere tuzaklar kurmuş. Diyor ki Heron Poppy ve Pro Panda buradan asla kaçamaz. Ama bilmiyor ki burada Heron Poppy ve Pro Panda her yerden kaçar. Burada da değişik asit gibi bir şey var. Dostum bak neler yapmış, görüyor musun? Krala bak sen ya. Kral coşmuş. Arkadaşlar şu an var ya coştum, çok hızlı gidiyorum. İnşallah düşmeyiz. Şom ağzımızı açmayalım da. <laughs> Heron Poppy şom ağzını açarsa ne olur biliyoruz. Aa geçtim mi? Helal olsun sana. Dostum ayıpsın, hadi kurtulak şuradan. Gel. Aa başladığımız yere geldik arkadaşlar. Allah, bura bizim zindanda panda. Çürüdüğümüz yıllar burada geçti panda. Dostum yıllarca burada kaldık be. Şimdi çıktık mı? Kurtulduk mu abi? Oyun bitti mi yoksa bu kadar mıydı her şey? Diyeceğim tabii ki bitmedi arkadaşlar. Aşağı doğru gidiyoruz. Nereye bitiyor oyun ya? <laughs> Bayağı bir gideceğiz. Şimdi diyor kanalizasyondan gideceğiniz diyor. Zaten bir kaçış oyunda bizi buralara sokmasalar şaşacağım. Evet yerlerden arkadaşlar. Iy, düşmek istemiyorum oraya. Dostum ne yapacağız? Bak orada bir şey gösteriyor. Benden önce gitti ya. Dostum ne var orada? Bak. Aa balta var. Baltayı aldık arkadaşlar.
Hadi bakalım, galiba bir de buradan bir yerden bir şey kıracağız. Baltayla çekişte. Ha, Provana düşmüş. Dostum iğrenç bir şey. <laughs> Kırdım. Kırdım kırdım kırdım, duvardan başka bir yere geçtik. Basıyor muyuz? Dostum bas. Arkadaşlar galiba çıkmanın bir yolunu bulduk. Bu sefer kurtuluyoruz. Anne. Anneciğim. Abi çok fazla geldi. Ama bana bakın. Dostum bu sefer kolay bir şeymiş, ben yaptım. Buna kolay ya. Zordu az önce, çok fena gittim. Bunları kral atıyor. Gönderme kral, kötü kral. Geldim. Evet, takipçilerimiz size selam olsun oyunda. Abi selam gönder bize. Abi selam gönder bize. Devam devam devam, durmak yok. Şimdi diyor buradan gideceksin diyor arkadaşlar. Yüksek dikkat et. Dostum ayıpsın be dostum. Provanda gaza geldi arkadaşlar. Provanda coştu. Dostum sen konuşmasan her şey muhteşemdi. Tamam hadi hızlı ol. Zaten kral peşimizde. Allah'ım bu nedir böyle? Bizi bunlarla korkutmaya çalışıyor. Eğer çivi arkadaşlar oyun kasıyor, bir şey söyleyeyim mi? Oyun kastığı için yanabilirim. Harbiden oyunda bir kasma sorunu var. Nereye çıkıyoruz acaba? Nereye gidiyoruz? Abi neler yapmış bu ya? Oklara dikkat et diyor. Ok atıyorlar makine. Allah'ım. Dostum bu kral var ya coşmuş dostum. Kafayı bize takmış. Aynen ya. Bitmedi mi hala? Diyor ki. Buradan dikkatli geç diyor arkadaşlar. Yerde lavlar var. Bir de tren yolu gibi bir şey varmış. Al işte. Biliyordum böyle olacağını. Lavlar ve tren yoluna dikkat edeceğiz. Bizi kimse durduramaz. Gidiyoruz. Arkandan geliyor mu? Dostum geliyorum dostum, az kaldı. Hadi hızlan biraz. Diğer takipçimiz geride kaldı. Ne oluyor abi? <gasps> Bunu ben daha yeni gördüm. Ya zombi yedi. Dostum bu zindandaki çılgın zombi mi yedi? Aynen, yıllardır buradaymış. Bizi yedi arkadaşlar, şimdi çıkacağız buradan. Abi biz zindandan kaçalım dedik, zombi yedi ya. Bir oyunda da bizi yemesinler arkadaşlar. Neyse hızlıca çıkalım buradan. Abi bir oyunda bizi kimse yemesin. Ay, buradan hızlıca çıkmam lazım. Ay <laughs> yandım ya. Abi çık buradan acil. Acil. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Zombiden çıktık mı çıkacak. İnşallah şu zombiden kurtulalım. Çıktık. Evet. Şimdi neredeyiz? Buranda da geldi. Selamun aleyküm. Dostum yetiştim sana. Şimdi diyor ki slide A kralın odasına gidiyorsunuz diyor. Arkadaşlar buradan kayarak kralın odasına gideceğiz. Başla önden. Dostum hadi. Az kalmış dostum. Evet. Ben niye kayamadım? Hay. Aa işte benimki şans bu kadar olur.
Dostum ne olacak bu halin? <laughs> Allah'ım ya. Dur bekle, baştan geliyorum. Her şey benim başıma gelmek zorunda mı abi? Dostum hazineyi bulduk. Aha. Vallahi bulduk. Yaptık diyor. Kral hazinesini aldık diyor. Allah. Arkadaşlar. <laughs> Merhaba bir şey. Şimdi ne yapacağız? Kral hazinesini ele geçirelim. Dostum artistlik yapma bak, seni yer kral. Parayı aldım. Hadi gidelim hemen buradan. Hem zindandan kaçtık hem zengin olduk arkadaşlar. Kralın hazinesini çaldık yani. Koş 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 koş. Her an gelebilir. Bunun gibi bir zindan oyunu daha vardı arkadaşlar. Allah, nereye geldik? Bizi buradan çıkartmayacaklar. Onda kralla kapışıyorduk, hatırlıyor musunuz? Eski takipçim bilir. Allah. Aa, değmedim ama. Dostum paralara elveda dostum. Ya o kadar aldığımız altınlar gitti. Arkadaşlar oyun kasıyor mu, ne oluyor abi? Bak düz gidiyorum, ölüyorum. Dostum kral var ya fena çılgın çıktı ya, bu nedir ya? Anneciğim geç şuradan. Yine değdim bak galiba. Aa geldim. Al. Kasıyor, kasmıyor arkadaşlar. Sopaların üstünden atlamanız lazım. Allah değdim yine sanki ama olmadı. Koş koş koş, checkpoint alayım. İnşallah sonradan ölmem. Oh. Kasıyor mu, ne oluyor oyun anlamadım. Kaçtık şu an, ne olacak şimdi? Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi deniz yoluyla bir yere varacağız galiba. Oo. Neredeyiz biz? Dostum şimdi piramitlerden kaçacağız. Bakayım. Evet burada diyor altınlar var diyor. Şuradan altın alın diyor yine. Arkadaşlar yine zengin oluyoruz. Az önce paralarımızı kaybetmiştik. Alınmıyor ama buradan. Dostum alınmadı. Bende yok dostum altın. Bende de yok. Gel şimdi. Şeye giriyoruz arkadaşlar. Piramitlere giriyoruz. Uuu. Macera devam ediyor. Değişik bir oyun. Zindandan kaçtık. Şimdi piramitlerden kaçacağız galiba. Giriyoruz. Piramitlere nasıl giriyoruz abi? Uçarak girdik. Dostum bizi fırlattılar. Dostum nasıl çıkacağız? Gel gel ben çıkarım hemen. Şimdi 2 dakikada burayı da bitireceğiz arkadaşlar. Zindandan kaçtık. Şimdi piramitlerden kaçacağız. Bakalım buradan da kaçabileceğiz mi? Oyun nasıl? Bence fena değil arkadaşlar. Dostum beğendilerse beğen tuşuna basmayı unutmasınlar. Aynen arkadaşlar. Gel panda gel gel gel. Buradan da çıkarız biz Allah'ın izniyle. Dostum biz zindandan kaçmışız. Piramitten mi kaçamayacağız? Aynen ya aynen ya. Şimdi 2 dakika sonra lavların içine düşeriz <laughs> arkadaşlar. Yok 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 gidiyoruz. Her yerden kaçmışız biz, buradan mı gidemeyeceğiz ya? Gel. Bura kendini çok geliştirdi artık, Obby oyunlarında bayağı iyi arkadaşlar. Nazar değmesin. Önceki oynayış şeklini biliyorsunuz. Şu an benim yanımda olması imkansızdı eski panda. Allah. Taşlar yağıyor. Bak buradan geçemeyebilir. Bak buradan dikkatli geç. Sen neredesin? Nerede kaldı bu yine? Arkamdan geliyor. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Onundan sonra yine buluşacağız. Dostum beni bırakmasaydın ya. Abi hızlan biraz ya. Panda. Neredeyiz? Oo, görünmez diyorlar arkadaşlar ama gördüm. Heron Papi hemen görür. Geçtim. Hala gelmiyor peşimden. Bana senin burada piramitlerde canavarlar yersen söyleyeyim, hızlan biraz. Yine lavlar. Her kaçış oyunda abi yerlere lav koymak zorunda mısınız ya? <laughs> Hep lav koyuyorlar arkadaşlar. Heron Papi yine geçiyor. Oo, yine hazine. Bu sefer de piramitteki kralın hazinesi mi yoksa bu bizim kral mı acaba? Arkadaşlar hazineye bakın. <gasps> Abi. O neydi öyle? Yılanların arasına düştüm. Tuzaktı. Dostum gördün mü tuzağı? Gel. Arkadaşlar şimdi yılanlar çok acayip bir yerdeyiz. Ay, huylanmaya başladım ha. Şimdi piramitlerin dibindeki akarsu gibi bir yerden geçtik galiba. Her yerde ağaçlar var. Buradan canavar ve yılan çıkma olasılığı var. İnşallah yine zombi falan yemez de bizi. Burada her yerde hazine kaynıyor bu arada. Panda geliyor. Çok az yolumuz kalmış olmalı. Hadi panda. Dostum nasıl bir oyun ya? Bitmiyor dostum. Az kaldı, az kaldı, gel. Bence bitiyor. Yine lavlar, yine lavlar, yine lavlar. Allah'ım biz nerede geziyoruz şu an ya? Abi biz bu piramidi niye girdik ki? Dostum başka yolumuz yoktu. Yüze yüze kaçsaydık sudan keşke. Bak burada yine tuzak olabilir mi bakayım? Yok. Ya nereye geldik ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Oyunun başında takipçimiz vardı arkadaşlar. Takipçimiz bayağı geride kaldılar. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Biz bayağı hızlı bastık gaza gittik herhalde ya. Dostum onları kral yakalamış olabilir. Yok, arkamdan geliyorlar ya. Arkamızdan geliyorlar. Bir 7-8 checkpoint fark var aramızda. Coşuyoruz arkadaşlar. Yes. Aa, merdivene atlayacağım. Al. Coşuyoruz dediğim an niye ölüyorum ya hep? Neyse. Şimdi şuradan atladık. Ha, tepeye doğru çıkıyoruz. Hadi hadi. Oo, çıkış kapısı. Ama nereye bağlıyor acaba bizi? Provanda seni bekliyorum. Dostum geldim. Dostum ne yapacağız? Koş. Arkadaşlar bakalım nereye ışınlanacağız. Ve Allah'ım bu nasıl bir ışınlanmaktır. Kafa üstü çakıldım ya. Çıktık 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 çıktık, oyun bitti. Karşıda bitti bak, görüyorum orada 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 orada.
Denize atlıyoruz finalde. Vay güzel, yukarıdan aşağıya. Arkadaşlar ve finish. Uuu, başardık. Hem de hazineler getirmişiz buraya. Dostum hem zenginiz ya. Hem zengin hem özgürüz. Aynen, hem zengin hem özgür olduk arkadaşlar. Zindanda yıllarımız geçmişti. Ama çıkmayı başardık çok şükür. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Oyun güzeldi. Azıcık biraz kasıyordu ama gene de eğlenceli ve güzeldi. Beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.